Norveç'te kitap okuma alışkanlığı çok küçük yaşlarda edindiriliyor ve her ortamda görmeniz mümkün. Burası şehrimizin kapalı havuzunun olduğu yer ve spor kompleksi. Gördüğünüz gibi kitap okuma alanı yapmışlar buraya da. Bankanın bir köşesinde, kütüphanelerde çeşit çeşit imkanlar ya da böyle okulların kendi kütüphaneleri ya da hiç ummadığınız bir yerde kitap okuma alanları görebilirsiniz. Kitap okumak önemli. Güzel bir bilinç yaratmışlar. Biz şimdi bir şeyler kiralamaya geldik bir aya yine. Daha önce paylaşmıştım burayı. Kayak yapacağız. Kayak takımlarını ücretsiz kiralayabiliyorsunuz. Snowboard, kayak takımı, işte bütün kayma malzemeleri, kamp malzemeleri hepsi burada mevcut. Şimdi onları kiralamaya geldik. Yapmayı öğrenmek istiyorsunuz ama malzemelere verecek paranız yok. Çok pahalı geliyor size. Ve yapmak istiyorsunuz. Burada bütün malzemeleri bulmak mümkün. Gördüğünüz gibi kiralayabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Snowboard mu alacaksın Beril? Seç bakalım bir tane hadi. Burada 1000 Euro'dan fazla malzeme vardır arkadaşlar. Snowboard, ayakkabılar, kayak malzemeleri ve kaymak için şu matlar var. Onlardan aldık. Ve tamamen ücretsiz. İnşallah ben biraz daha toparlarsam kaymaya gideceğiz.
Norveç'te basketbol oynamak. Ata, şu an basket zamanı değil. Kayağa gideceğiz oğlum, kayak. Özledin mi basket oynamayı? Özledin mi basket oynamayı? Basket! Come here. Give me five Ata. Çak. Şimdi kayağa gidebilir miyiz?
Yok.
Biraz daha mı oynayacaksın? Oy. <laughs> Nerede kaldı gördün mü?
Evet.
Oy. Ata yukarı kara saplanıyor önce, oradan sonra şey oluyor. Hop gitti. Koş al gel. Komşuya kaçtı. Hop. Hadi bakalım. Şimdi ata arabayı temizlememiz lazım ama.
Herkese selamlar. Bugün kayak takımlarımızı aldık, kaymaya gidiyoruz. Size de yeni güzel yerler çekmek istiyoruz. Çok kar yağdı buralara yeni yıldan beri. Yoldan çekimler yapacağız zaten. Bolca kara doyacaksınız. Hazır mısınız Ata? Nereye?
Evet.
Şimdi kaymak için bir yer arıyoruz kendimize.
Orası mı baba?
Evet, bak herkes şiiye gelmiş. Oo!
Çok kalabalık.
Bunlar telesiyaş kuyruğu.
Tövbe estağfurullah.
Bunlarla tepeye çıkıyorlar ama bizde şunun şiyi yok. Ben aşağı biraz zor kayarız.
Buradan kayamayız hayatım.
Ama
Bizde löp ve şeyi var. Düzlük bir yer sorarız ya. Bunlar şeylerle kayıyorlar yukarıda.
Ne kadar da kalabalık. Şuralarda falan varsa orada kayalım. Bak insanlar orada.
ben korkuyorum orada kaymaya.
Bakayım.
Kalabalık.
Bunlar löp ve şeyi. Nerede var? Burada zaten bir.
Baba. Orada şarap şey yapmak için ya. Düzgün şey yapmak için.
İşte hafta sonları Norveçliler ne yapıyor diye merak ediyorsunuz. Hemen size cevabını vereyim. Kuyruk var. Kayağa gelmiş herkes. Uy, uy, önümüze atlayacak. Yeme bizi.
Bak ışıktan böyle bir tane at yapmışlar, bir de köpek yapmışlar orada.
Hani
Bak orada. Böyle.
gördüm.
Ama işte bak burada yol bitiyor zaten. Burada mı kayıyorlar acaba? Buradan snow scooter yapıyorlar.
Burada şey
Aslında biz de kayarız biraz.
Ama ben burada kaymak istemiyorum.
korkunçlu değil ya.
Nerede kaymak istiyorum? Burada snow scooter'ları götürüyor.
Köpek bağlı olmasa önümüze atlayacak.
Ha.
Ay çok tatlı bir köpek.
Oy, oy. Uçu kuçu ne yapıyorsun? Bizi yiyeceksin.
Çok tatlı bir köpek.
Vallahi ata havlarken hiç tatlı gözükmüyor.
Çok
<laughs> Çok tatlı ama.
çok çocuk gibi köpek.
Çok kuçu gibi köpek mi?
Evet.
Kuçu kuçu köpek mi?
Bana
Bu.
bir öyle köpek alır mısın?
Onu beslemek için böyle büyük bir yerimiz olması lazım ama.
Evet.
Hatta birer tane götteri yiyebilirsiniz şimdi. Ataya da ver bir tane seçsin.
Neydi? Hangi? Pembe olan var ya orada.
Bir kere ben seni bir yere götürmüştüm. Orada bütün çocuklarla çöp kovasının üstünden atladınız, zıpladınız. Ondan sonra kocaman çöp konteyneri vardı. Bütün sen mahalleyi toplamıştın. Onlarla çok oynamıştın. Oraya bir bakalım hala duruyor mu? Hani bandır bandır ye diyen abi var ya, onun orası. Telefon çekiyor mu burada? Telefon çekmiyor ki.
Çekmiyor aynen.
Çok muhteşem bir yer bulduk şimdi. Orayı göstereceğim size. Şu ayı göstermeden edemiyorum. Çok güzel. Bakar
Baba,
Hı.
mısınız?
ablam bir tane dedi.
Bu arada saat 2'ye geliyor. Bir yanda güneş batmaya çalışıyor. Bir yanda ay doğuyor. Çok dehşet bir manzara oldu. Burada insanların dağ evleri falan var. Ayrıca karavanları için böyle mutfağını vesaire kullanmak için diğer tarafta da yatıyorlar karavanın içerisinde. Böyle kiralıyorlar. Sabit alanları var insanların. Bakın karşıda da var o alan. Kamping alanı burası. Senelik kiralıyorlar burada karavanlarını kullanabilmek için. Gökyüzündeki ay çok harika. Bir yandan da güneş batmaya çalışıyor. Bizimkiler kayak takımları giysinler. Ondan sonra gidiyoruz şu tarafa doğru. İnsanlar kayıyor bakın. İnsanlar gelip hafta sonlarını burada geçiriyorlar. Herkesin zaten kar motoru var, kayak takımları var. Burası zaten kış sporlarına da bayağı uygun bir memleket. Kayıyorlar.
Anne hadi gidelim.
Köpek çekiyorlar. Gidiyoruz. Ata sabırsızlanıyor. <laughs> Şu arka tarafta kampingler var gördüğünüz gibi. Her taraf pembeleşti. Şu ışıklı olan yerde az önce önünden geçtiğimiz kayak merkezi. Çok derin yerler. Yer arıyoruz kaymaya. Yanımızdaki malzemelerle burada kayılmaz. Başka bir yer bulacağız mecbur. Ama burası çok güzelmiş. Bir de halime bakar mısın? Montumun kenarında bembeyaz oldu soğuktan saçlarıma. Burada soğuk bile kendinden üşüyor. Ben gidiyorum geri. Ata da çok üşüdü. Sanırım burada kayamayacağız. Elimizdeki malzemeler buraya uygun değil. Bir de evet, burada kayabilirdik. Ama açılmamış tam buralar. Yürüyüş yeri gibi kalmış. Burada snowboard yapılmaz. Elimizdeki ski diyorlar burada. Kayaklar, malzemeler elimizdekiler buraya uygun değil. Düzlük bulmamız lazım. Bize slalom ski yok. Yani slalom yapılan kayak malzemesi yok. Normallerinden vardı düz, uzun. Berlinkiler uymadı. Atada durmuyor zaten. O yüzden başka bir yere bakacağız. Burası olmadı. Ama gelmiş. Buraları da görmüş. Size de çekmiş olduk en azından. Yeni bir yer. Ve harika bir gün batımı.
Kayanları izleyelim bari. Kayaları.
Ondan sonra sana şey
Şurada kayak yapanları gösterelim bari. Oo, birisi hopladı karşıda.
Aslında yerim var oğlum.
Aha. Çocuklar doğuştan öğreniyor biz.
Ne olmuş?
Bizim gibi sonradan öğrenmeye çalışmıyor kayak yapmayı. Az giderken biz buraya gelirken bayağı bir kuyruk vardı.
Akşam oldu.
Gerçi hala var karşıda.
Hala kuyruk arkadan başlıyor.
Burada herhalde bir ücret ödüyorsun.
Evet, ücretli.
Günlük bir ücret ödüyorsun. Ondan sonra
Günlük kaç? 700 lira.
bütün gün kayıyor mu işte. Seni yukarı çıkartıyor şey. Oturuyorsun ona. Çekiyor.
Oo, bak çocuk ne güzel atladı.
Çocuk diyor.
Ne? Adam mı?
Bak snowboard'la da kayıyorlar biraz. Kafasında bak GoPro var. Şu şeyle. Sırtında çantası.
Evet.
Zoom yapabiliyor musun?
Yukarı çıkıyorlar şimdi.
Değil mi? Küçücük çocuk. Tek başına çıkıyor.
Ha, doğuştan bu spora hazır doğuyorlar.
Bizim onun biraz eğitimini alıp aslında şeyde Friskstre'de şi eğitimi vereceklermiş. Şi koşu varmış. Ayın 19'una kadar comment yapın diyorlar.
Bana göre var mı?
Bilmiyorum. Bu arkalarda da bir sürü yer var.
Bak karşıdan da geliyorlar. İnsanlar buralarda hafta sonunu geçiriyor arkadaşlar. Soruyorsunuz ya genelde bu Norveçliler ne yapıyor diye. Buraya geliyorlar, işte kayıyorlar. Karşı tarafta ateş yakma yerleri var. Kabinler var içeride dinlenmek için. Kulübeler var. Kalmak isteyen kalabiliyor. Kalmak istemeyen gününü geçirip evine devam ediyor. Kiminin zaten dağ evi var, direkt oraya gidiyor. Buraya yakın dağ evi olanlar. Genelde kayak yaparak, işte kar motoru kullanarak, koşu yaparak, hayvan gezdirerek geçiriyorlar günlerini.
Several days later.
Tam olarak düşe kalka kayak yapmayı öğreniyorum. Bizimkiler geliyor arkadan.
Evet Ata, çömel, devam et. Evet. Aynen öyle. Dizlerini kır biraz. Evet, şimdi kaldır onları. Tamam. Şimdi onları kaldır. Kaymaya başlayacaksın şimdi. Başla. Kaymaya başlayınca ileri doğru bak.